Soruda öncelikle büyük parantez içerisindeki koşullu önermenin dengini yazalım. P veya Q'nun değilinin değili veya Q'nun değili önermesine denktir koşullu önerme. De Morgan kuralı yardımıyla değil parantez içerisinde dağıtılırsa P'nin değili veya bağlacının değili V, Q'nun değilinin değili Q veya Q'nun değili önermesi elde edilecektir. Veya bağlacının V bağlacı üzerine dağılma özelliği bulunmaktadır. O halde bu önerme P'nin değili veya Q'nun değili ve Q veya Q'nun değili önermesine denktir. Q veya Q'nun değili önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Bu durumda bu önermenin doğruluk değeri P'nin değili veya Q'nun değili önermesine denktir. İfade yerine yazılırsa dengi P'nin değili veya Q'nun değili olarak ve ikinci ifadede parantez içerisindeki ifade De Morgan kuralı yardımıyla düzenlenirse Q'nun değili V bağlacının değili veya P'nin değilinin değili P olarak elde edilecektir. Veya bağlacında değişme özelliği bulunduğundan P'nin değili veya Q'nun değili ve P veya Q'nun değili önermesine denktir ifade. Dikkat edilirse Q'nun değili önermesi veya bağlacıyla dağıtıldığından ortak paranteze alınarak yazılabilir. Veya Q'nun değili önermesi P'nin değili ve P önermesi üzerine dağılma özelliği gerçekleştiğinden ortak paranteze alınarak bu önermenin dengi yazılabilir. P'nin değili ve P önermesinin doğruluk değeri 0'dır. 0 veya Q'nun değili önermesinin doğruluk değeri Q'nun değili önermesine denktir. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olacaktır.